Ramazan panayırı bayram neşesiyle doldu. Cumhur bayram neşesiyle doldu. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep
Bir aydan bu yana Çevre Şehircilik Bakanlığımız tarafından özellikle de Namık Kemal Mahallemize kurulan bu Ramazan Panayır çadırından dolayı Murat Kurum Bakanımıza teşekkür ederiz.
Namık Kemal Mahallesi benim için özel bir yerde olacak. Kahramanmaraş da çok özel benim için. İyi ki buradayız. Ramazan'ı çok keyifli geçirdik. Çocuklarla birlikte e, atölyelerimiz oldu. Meddah, Karagöz, Hacivat, Nasrettin Hoca, Keloğlan. Buradaki etkinliklerden pamuk şekeri, belki de çocukluğumuzun şekeri. Osmanlı macunu, simitlerimiz, mısırlarımız hepsi çocuklarımıza ikramlarımızdı. Çocuklarla yarışmalar yaptık, bilgi yarışmaları yaptık, onlarla oyun oynadık, onlarla hep birlikte çocukluğumuzu yaşadık diyebiliriz.